8 ay kadar falan oldu herhalde. Kasım hamsili pilav yaptım. Arkadaş grubu geldi. Yaklaşık bir 8 kişi kadar. Hamsili pilav tek kişi için biraz fazla lüks bir yemek. Zaten ben daha çok yemeğin hazırlanması değil, tüketilmesi tarafında olan biriyim. İki kişi 60-64 tane hamburger yemiştik, ıslak hamburger. Ben herhalde 35 falan yemiştim. O var. Midye var. 110 tane yemiştim. Ya var bu tip çok tükettiğim şeyler var. Yani bunları böyle övünerek böyle inanılmaz. Bir de bunların hiçbiri, önemli bir şey bence bu. Bunların hiçbiri bir yarışma çerçevesinde falan değildi. Tamamen acıkmışız. Hadi yiyelim demişiz ve o şekilde yediğim şeylerdi yani. Büyük ihtimalle İtalyan olurdu. Hamur işi, yani pizza olsun, makarna olsun veya İtalyan tatlıları, tiramisu vesaire çok hitap ediyor hakikaten bana. Veya eti işleyiş ve yiyiş biçimleri, işte önden gelen prosciuttolar, bresaola vesaire. İsmi benle alakalı bir şey olurdu. Kendi adım bile olabilirdi. Yani Nevzat'ın yeri demeyeceğim yani. Ama benimle alakalı bir şey olurdu. Lokasyon da büyük ihtimalle Bebek veya Etiler civarı olurdu. Atatürk olurdu. Steve Jobs olurdu. Ve Zagor Tenay olurdu. Şimdi bu soru, bunların hepsiyle bir şeyler yemek isterim. Ama sucuk ekmeği Tony Soprano ile yemek isterim. Yani bir adama çok sohbet çok aristokrat kaçar orada. Yani o çok böyle saygı çerçevesinde geçer. Sucuk ekmek o yemeğin ürünü değil yani. Russ Cole'la beraber bira içip maç seyretmeyi tercih edebilirim. Walter White'la herhangi bir şey yapmak ister miyim bilmiyorum ya. Walter White biraz şey oldu yani. Walter White'la herhangi bir ilişkiye girdiğin zaman hayatının geri kalanı çok büyük anlamda tehlikeye giriyor. O yüzden Walter White'a pek bulaşmak istemezdim yani. Hamsili pilav. Bir kere hamsi var orada ya. Yani Akçaabat köfte evet et. İşte sarımsak, soğan yok vesaire falan tamam yani. Ama içine hamsi giren bir pilavın tadı orada o tereyağı, Trabzon tereyağı ile beraber yani bir köftede olamaz yani.
Christopher Nolan. Yani kesin Christopher Nolan. Hayır, Tarantino'yu severim tabii canım yani. Heyecanla izliyoruz, bekliyoruz bir sonraki projeyi de ama Christopher Nolan'ın yanına yaklaşabilen bir yönetmen şu anda bence yok. Zor soru. Sadece ilk sezonu kıyaslarsam True Detective ama bütün dizinin geneline baktığımda X-Files. House. Kesin House yani. Yani Lost kadar yani beklentiyi yükseltip sonra milleti böyle high and dry bırakan bir dizi kesinlikle House. Battlestar Galactica. Roger Federer. Pete Sampras'ı çok severdim. Ve benzer karakterde oyuncular bence kesinlikle. Pete Sampras'ı Federer ilk Wimbledon'da yendiğinde ben Federer'e bahis oynamıştım. Ve Sampras galiba 5 şampiyonluk veya 6 şampiyonluk arda arda geliyordu. 1'e 35 mi ne veriyordu Federer'e. Federer kazanmıştı. O an itibariyle zaten çok ayrı bir bağım var Federer'le, öyle hissediyorum. O bundan haberdar değildir büyük ihtimalle ama benim tarafta olay böyle gelişti. Yine yakın olmuş yani tebrik ediyorum. U2 yanıt. Ama ondan sonra ikinci bir isim söylemeye kalksam Radiohead, U2. Yani U2 nasıl başka bir grup söyleyebilirim ki? Hayatımın her en önemli duygusal anında U2 var yani. Zagor canım yani onun hiç konuşacak bir şey bile yok yani. Mr. No ile Zagor aynı kefeye koyulmaz bile Zagor yani.